Saat şu anda cumartesi günü yedi, yedi yirmi. Dikkatimi bir şey çekti. Salonda kız yok. Cumartesi günü sabah yedide kız yok. Yani kızlar salonda değil. Neredesiniz kızlar? Ondan sonra diyorsunuz ki biz vücutlu erkek arıyoruz. E sende var mı vücut? Ha? Bak kız yok salonda. Güzel vücutlu erkek arıyorsan e sen de bir şeyler yapacaksın. Yoksa ulan bugün hafta sonu salona gelmeyeyim falan olmaz işte, öyle yağlı yağlı dolaşırsın. Ya da düz bir popoyla dolaşırsın. Ya da koltuk kol alt- altlarında sarkmalarla dolaşırsın. Ya da çok gaza gelir diyet yaparsın, safinaz olursun, bir deri bir kemik alırsın, kendini vücutlu zannedersin. Vücut o değil işte. Kadınlarda güzel vücut nedir biliyor musunuz? Diri vücut. Kot pantolonu giydiği zaman kot pantolonu dolduracak bir vücut. Böyle tot, kot pantolonu giyip hani çocuk bezi gibi olursa olmaz. Hani çocuk bezlerini bağlarsın ya, çocuk yürüdüğü zaman altta böyle sallanır. Niye? Boşluk var. İşte aynısı. <laughs> Hadi ağırlık çalışmaya devam. Bu arada benim e, pek yorum yapmasalar da e, atılan özel, özel mesajlardan biliyorum. Yoğun kadın takipçim de var. Çalışmaya devam. Unutmayın, kalçalar iyi kalçalar antrenmanla yapılır. Doğuştan olmaz. Doğuştan varsa ona lumbar lordosis denir. Hastalıktır yani, omurga bozukluğudur. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans.